Ben teşekkür ederim ve tekrar hayırlı Ramazanlar ve hayırlı yayınlar dilerim. Ayrıca sorum olacaktı kısa bir e, hocam.
Lütfen buyurun.
Oruca nasıl niyet ederiz onu da e, ben e, sizden duymak isterdim çokça.
Oruca niyet.
Oruca nasıl niyet ederiz Ramazan ayında?
Şahane.
Kalben niyet ne, e, yeterli midir? Bunları sormak istemiştim ayrıca.
Çok teşekkür ederim.
Buradan da selam gönderiyorum.
Çok teşekkür ederim bu saatte aradınız, geldiniz. Yani biz ayarlasak bu kadar güzel soru sorulmazdı. Tam da niyet saatinde niyetle alakalı. Yani ben konuyu oraya getiremezdim. Program biterdi, niyeti konuşmadan giderdik. O zaman siz telefonu sırlayın. Biz de size, sizin nezdinizde tüm kardeşlerimize niyetle alakalı da bir hatırlatmada bulunalım. Teşekkürler efendim. Kıymetli kardeşlerim, niyetle alakalı mevzuya geleceğiz ama bir kere aslında tam da yerinde bağlamışım. Siz geciktiniz falan dediniz ama Ramazan'da bir kere niyet edin, Ramazan'a niyet edin demiştim. Yani görüyorsun, kainat bize çalışıyor şu anda. İngiltere'den bile yankı. Allah razı olsun. Kardeşlerim, hani işi sulandırmayalım, dikkatli dinleyin. Niyet önemli. Nasıl yani? Tabii ki önemli. Niyetin şekline birazdan geleceğim. Hani niyet ettim ya Rabbi, şey, Ramazan'ın orucun birinci, üçüncü, altıncı. Bu lisanla söylenme adeti sonradan çıkmış. Aslında şu hani şöyle, Jimmy sen de miyim şu anda? Heh, bak şimdi yani canlandırma yapılmaz da. Durdun, düşündün, yarın Ramazan'ın ilk günü. Şöyle içinden tam bir kararlılıkla Allah'ım senin için ben yarın orucu tutacağım dedin, konuşmadım bile. Yarın senin izninle sana kavuşmak için orucumu tutacağım. Bismillah diyeceğim, başlayacağım. Hani Fatih Hoca'nın şerrinden falan değil. Hakikaten de niye madem, madem güzellik, niye ben bunu son güne bırakayım? Niye on günden sonra tutayım? Başlayacağım. Niyet ettiğin anda içinden geçirdin. Niyet tamamdır. Niyet tamamdır. Orucu tutmanın farzlarından birisi niyet etmek ya, işte bu niyet tamamdır. Ama niyetin, tüm niyetlerin en güzel cümlesi var. Onu söyleyeyim mi? Bakın tüm ibadetler oturup kalkıyorsun, böyle hareketler yapıyorsun. Üç kere, beş kere falan. Namaz oldu mu? Olmadı. Neden olmadı? Namaza niyet etmedim. Kaslarımı gevşetmek için eğildim kalktım. Namaz olmuyor. Namaz kılmaya niyet ettiğinde o hareketleri ona göre yapıyorsun. Orada da sağa sola döndüğünde dikkat et. Namaz bozuluyor ama aslında sen niyeti bozduğun için sağa sola dönüyorsun. Niyetin bozuluyor en önce. Niyet, yaz bunu bir kenara. Adetle ibadeti birbirinden ayıran şeydir. Niyet, adetle ibadeti birbirinden ayıran şeydir.